Şimdi kum havuzuna geldi. Kumda oynayacak acıkın. Ne yapıyorsun oğlum sen? Büyük taşları mı atıyorsun? Alıp da taş atıyor buraya annesine. Aldım, at anneciğim, at anneciğim. Daha buraya kadar geliyor oğlum ya. Heh, getir arabayı, hadi al bu arabanı kuma göm şimdi bu arabanı. Olur mu? Hadi gel bu arabanı kuma göm gel. Oğlum. Bak hala daha taş atıyor da ya annesine. At anneciğim, at oğlum. Hı. Tamam, büyükleri de at. He. Taş kalmasın hiç orada. Heh. At oğlum sen, at anneciğim. At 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 at. He. Al sen he. Bu arabanı şimdi kuma göm gel. Bak burada bir tane çukur var. Bak oğlum. Bu araba kuma gömelim, olur mu? Gömmeyeceksin mi? İyi, ben gömeyim o zaman arabanı. Bir şey yok abi, sen gelsin oğlum. Herkes gelebilir, park burası ya. Al bak, şunun içine atayım mı kumun içine? Gömmeyeceksin mi? Tamam hadi araban burada dursun, beklesin senin araban. Halen daha taş atacak orada. Halen daha taş atıyoruz, evet. At anneciğim sen büyük taşları. Ha. Dikkat et de ayağına düşürme bak taşları. <laughs> Taş attık, ne oldu şimdi hepsini? Heh. Hepsini de attın, evet anneciğim. Çok güzel oldu, evet. Heh. Tamam, bitti taşlar. <laughs> Getir hadi küreğini, getir oradan hadi. Heh. Baktım. Hı. Toplandı, evet. Sonra? Anneciğim orada bak bir tane, öyle yapma bak bak. Orada bir tane sarı şey var ya, sarı küreğin orada. Sarı kovan. Onu git al gel. Koş sarının içine al, kumları doldur. Arabanın üstüne kum at. Evet onu al gel. Şimdi arabanın üstüne kum at oraya. Evet. Şimdi arkadaşlar Yiğit oradan kumu alacak. Arabanın üstüne kum atacak şimdi. Arabayı saklayacak Yiğit. Sakla arabayı kumun içine. Ha, oldu. Evet. Taşların oradan kum nasıl alacaksın ha? Sakla bakalım arabaya, ben bulacağım şimdi. Ben görüyorum daha tekerleri cam meydanda. <laughs> Oradan mı kum alacaksın? Arkadaşlar görüşürüz. Yiğit kum oynamaya devam ediyor. Bay bay. Biz oyun oynamaya devam edeceğiz.